Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla şahane bir ısınma turunun ardından şimdi geldik ikinci turumuza arkadaşlar. Hazır mıyız?
Hazırız.
Harikasınız. Ela için geliyor harf tablomuz.
Yeliz ablanın Y'si.
Yeliz ablanın Y'si. Teşekkür ederim Ela'cığım. yüz elli puan değerinde ve futbolculardan geliyor sorumuz.
Ne demek? Ay ben yandım.
<laughs> Adana Spor, Göztepe ve Fenerbahçe formaları giymiş kalecidir. Süremiz başladı. <laughs> Ay ben yandım mı dedin Ela'cığım?
Hiç alakam yok. Hiç bilmiyorum.
Olsun, Yeliz'in Y'sini söylemiş oldun değil mi? Teşekkür ederim.
Umarım erkekler bilir.
<laughs> Bence şimdi ekip bulur bunu. Ne diyorsunuz arkadaşlar Alp Çınar?
İrfan Can Eğribayat.
Doğru mu cevabımız görelim? <laughs>
Ya
Arkadaşlar görsel de geldi. Buradan kendisine sevgilerimizi iletiyoruz ve Alp Çınar'la devam ediyoruz.
Annem Zehra'nın E'si.
Zehra Hanım'ın E'si yüz otuz puan değerinde ve masallardan geliyor sorumuz. Kay ve Gerda karakterlerinin yer aldığı masaldır. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması. Kay ve Gerda. Nerede bunlar? Hı? Bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım. Düşünelim biraz arkadaşlar. Ne olabilir? Bir kutu daha açalım. <laughs> Hadi bir kutu daha. Bir kutu daha açalım.
Ç. Sanırım son harf kraliçesi.
Şekillenmeye başladı. Şimdi Ela bir ekip çalışması başlattı. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Sonu kraliçesi ama
Bir kutu daha açalım.
İpek.
Kar Kraliçesi.
Kar Kraliçesi mi görelim? Sanki eksik vardı.
Karlar Kraliçesi.
Doğru mu görelim? Harikasınız. İpek ve Ela'nın ortak çalışmasıyla kumbaramıza puanımızı attık ve Uygar'la devam ediyoruz.
Bursa'nın B'si.
Bursa'nın B'si doksan puan değerinde ve turizmden gelecek sorumuz. Bazı otellerde küçükler için eğlendirici aktivitelerin düzenlendiği yerdir. Süremiz başladı.
Oyun parkı. Oyun yok.
Oyun parkı mı cevabımız? Görelim. Olmadı. Haydi ekip çalışması. Parkı için sanki biraz, değil mi, uzun kaldı. Açalım bir kutu.
Sonu kulübü olabilir mi?
Çocuk kulübü.
Evet.
Ya tam da onu söyleyecek.
Çok güzel bir ekip çalışması oldu arkadaşlar. İpek, Uygar, Alp Çınar ve Ela'nın ortak çalışmasıyla kumbaramıza seksen puan ekler miyiz görelim. Şahanesiniz. E birbirinizi de kutlayın o zaman. Hadi bakalım. Bir birbirinizi nasıl kutluyordunuz? Şahanesiniz arkadaşlar. <laughs> Ve İpek'le devam ediyoruz.
Çekirgenin Ç'si.
Çekirgenin Ç'si yüz yirmi puan değerinde ve atasözlerinden geliyor sorumuz. İnsan yakınlarından güç alır anlamındaki atasözüdür. Nokta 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 güzeldir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması.
Baş kelimesi genç olabilir mi? Belki.
Olabilir mi acaba? Bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım.
Genç ışığıyla güzeldir. <laughs>
Genç ışığıyla mı güzeldir görelim. <laughs> Alp Çınar.
Genç güzelliği yok.
Genç güzelliğiyle güzeldir mi görelim?
Güzelliğiyle.
Olmadı. Ne olabilir arkadaşlar? Hadi bir kutu daha açalım.
Genç.
Genç yılı.
Bir kutu daha açalım. Gençten vazgeçtik şimdi değil mi?
Ay bir dakika. İlk kelime ağaç değil mi?
elli beş saniyemiz var, düşünelim. İpek?
Ağaç yaşken eğilir.
Ağaç yaşken eğilir mi? Görelim. <laughs> Olmadı. O zaman şey gibi olacaktı. Ağaç yaşken eğilir güzeldir. Hadi bir kutu daha açalım. Bir kutu daha derken bu ekipten cevap gelir mi Uygar'cığım?
Ha. Ağaç yapraklarıyla güzeldir.
Ağaç yapraklarıyla güzeldir mi? Olmadı Ela.
Ağaç yaprağıyla güzeldir.
Ha.
Doğru mu görelim? Bravo.
Yok.
Arkadaşlar harika bir ekip çalışması yaptınız. Şahanesiniz. Kumbaraya gidiyorum. Kaç puan birikmiş görelim. dokuz yüz otuz puanımız var. Şahanesiniz ve bin beş yüz yetmiş puana ihtiyacımız var. Bu ekibi alkışlıyorum. Ve Ela ile devam ediyoruz. Hangisi olsun Ela'cığım?
Fındık kıranın F'si.
Fındık Kıran'ın F'si yüz kırk puan değerinde ve genel kültürden gelecek sorumuz. Bina dışındaki kişiyle iletişimi sağlayan, tanıyıp tanımadığımızı anlamamıza yardımcı olan cihazdır. Süremiz başladı.
Güvenlik kamerası? Hayır. Ee, baş kelimesi güvenlikle bir ilgisi var.
Güvenlik kamerası mı dedi? Olmadı İpek.
Telefon.
Telefon tek başına oldu mu? Görelim. Olmadı. Ne olabilir arkadaşlar?
Telefon.
Bina dışındaki kişiyle iletişimi sağlayan, tanıyıp tanımadığımızı anlamamıza yardımcı olan cihazdır. Hadi bir kutu açalım. Bir kutu daha açalım.
Adı gel. Kapının
Bir kutu daha. Son bir dakikamız. Bir kutu daha açalım.
Hadi bir kutu daha. kırk saniye. Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha.
Day.
Bir kutu daha açalım.
Day.
Ne olabilir?
Baş kelime görüntülü.
Görüntülü, görüntülü, görüntülü.
Ekip çalışıyor. Evet, sonra?
Görüntülü da neydi o ya? Görüntülü şey. Unuttum devamını.
Day.
Görüntülü ne olabilir Uygar'cığım?
Day. Ya.
Olmadı.
Görüntülü diyafon. Görüntülü diyafon.
Görüntülü diyafon mu cevabımız? Olmadı Alp Çınar.
Görüntülü duyufon olabilir.
Görüntülü duyofon mu doğru cevabımız?
Duyufon.
Olmadı Uygar.
Görüntülü dayafon.
Görüntülü diyafon mu görelim? Olmadı. Bir kutu daha açalım. Ela?
Görüntülü diyafon.
Doğru mu görelim? elli puanı. <laughs>
Kaçlı soruyu kaça indirdik?
Kumbaramıza attık ve harika bir ekip çalışmasıyla attık. Sizi alkışlıyorum arkadaşlar. Ve Alp Çınar'la devam ediyoruz.
Lale'nin L'si.
Lale'nin L'si yüz on puan değerinde ve araç gereçlerden geliyor sorumuz. İçinde özel bir mürekkeple dolu ince boru bulunan yazı gerecidir. Süremiz başladı.
Tükenmez kalem.
Cevabımız doğruysa kumbaramıza yüz on puan ekler miyiz? Harikasınız. Bravo Alp Çınar. Uygar için geliyor harf tablomuz.
Ordunun O'su.
Ordu'nun O'su yüz on puan değerinde ve yiyeceklerden geliyor sorumuz.
Hmm, hmm.
Çeşitli yemişlerle hazırlanan karışıma verilen addır. Süremiz başladı.
İlk başı çerez ama devamını çerez
Doğru mu görelim? Haydi ekip çalışması Ela.
Çerez torbası.
Çerez torbası mı doğru cevabımız?
torbası. Aa değil.
Olmadı.
Çerez çorbası.
Ne çorbası?
Çerez çorbası.
Ke?
Çerez çorbası.
Kereş çorbası mı doğru cevabımız?
Ç- çerez.
Görelim. Olmadı.
Aa ben bunu biliyorum. Çerez ya neydi o?
Ne olabilir? Bir kutu açalım.
Karışımı.
Yok çerez değil.
Çerezden vazgeç.
Çeşitli yemişlerle hazırlanan karışıma verilen addır. Bir kutu daha açalım.
Bir kutu daha açalım.
Dilimin ucunda alt kelime.
<laughs> Yemişler neler, onları düşünelim arkadaşlar.
Söyleyebilir miyim?
Ya biliyordum bunu ya.
Bir kutu daha açalım. Bir kutu daha.
Ye, ye, ah.
Son elli saniye, elli bir hatta.
Ee, ben yukarısı bulamadım ama aşağısı kokteyl ama yukarısı
Uygar'dan cevap gelir mi? Olmadı.
T T T
Ekip çalışmasına başladı Uygar. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bir kutu daha açalım.
aşağısı kokteyl.
Kokteyl.
Ha, meyve kokteyli.
<laughs> Herkesin eller butona gitti. Cevap herkeste var mıydı?
Evet.
Bir daha söyler misin Uygar'cığım?
Meyve kokteyli.
Kokteyini.
Ya da kokteyn.
Kokteyl.
Meyve hangisi?
Kokteyn olsun.
Meyve kokteyl mi görelim? Olmadı Alp.
Başka yok ki.
Meyve kokteyli.
Meyve kokteyli mi görelim? Olmadı.
Meyve.
İpek?
Meyve kokteyli.
Ne mi?
Kon Evet ne?
Aynısı oldu. Doğru mu görelim?
Meyve kokteyli.
Ne?
Olabilir.
Yine aynısı oldu arkadaşlar. O ne değil de başka bir şey olsa acaba?
Kokteyli bu sefer. Kokteyli.
Me.
Kokteyli.
Heh.
Demin de onu sorduk.
Benim aklımda da bir cevap var ama.
Başka bir şey olabilir mi
Meyve
Me.
arkadaşlar?
kokteyl.
Olmadı. Hadi bir düşünsün bu ekip. Ben bir kutu açayım mı İpek?
Meyve konteyni.
Meyve
Konteyni.
kokteyli mi cevabımız? Bir kutu açmak istiyorum Ela. Tamam söyle.
<laughs> Meyve kokteyli.
Doğru mu görelim? <laughs>
Hep basıyorum olmuyor. Hep onlar basıyor. <laughs>
Orada biliyorsun bir hız var. Senden önce basarlarsa onlar söylemiş oldu ama güzel bir ekip çalışması oldu arkadaşlar. İpek'le devam ediyoruz.
Iğdır'ın I'sı.
Iğdır'ın I'sı doksan puan değerinde ve sağlıktan geliyor sorumuz. Bir hastalığı başka kişilere yaymaktır. Süremiz başladı.
Mikrop kaptırmak.
Mikrop kaptırmak mı doğru cevabımız? Olmadı Ela.
Bulaştırmak.
Doğru mu görelim? Bravo. Bak bu sefer hızlı bastın Ela'cığım, gördün mü?
Böyle tutuyorum elim basayım diye.
<laughs> Senin için geliyor harf tablomuz.
Bir değişiklik yapıp yumuşak G'nin yumuşak G'si.
Yumuşak G doksan puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz.
<laughs> Ne güzel.
Seslere ve notalara olan duyarlılığa, yatkınlığa verilen isimdir. Süremiz başladı.
Birincisi müzik büyük ihtimalle ama ikincisi yok şu an bende.
Olmadı. Ekip çalışsın bakalım.
Birincisi müzik gibi.
Seslere ve notalara, duyarlılığa, yatkınlığa verilen isim.
Kula. Kula.
Bir kutu açalım.
Müzik kulağı.
Doğru mu görelim? Bravo! Alp Çınar için geliyor harf tablomuz. Hangisi olsun Alp Çınar'cığım?
Şarkının şeysi.
Şarkının Ş'si yüz on puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor sorumuz. Biri bize iyilik yaptığında, güzel davranışta bulunduğunda kullandığımız nezaket ifadesidir. Süremiz başladı.
Teşekkür e- etmek.
Cevabımız doğruysa eğer kumbaramıza yüz on puan ekler miyiz görelim? Şahanesiniz. <laughs> Bravo, teşekkür ederiz ve Uygar'la devam ediyoruz.
Pelin'in P'si.
Pelin'in P'si yüz on puan değerinde ve deyimlerden gelecek sorumuz. Bir konu üzerinde çok düşünmektir. Süremiz başladı.
Başı patlamak.
Başı patlamak mı doğru cevabımız? Görelim. Olmadı derken.
Kafa pat ay kafa patlatmak.
Kafa patlatmak mı doğru cevabımız görelim? Şahanesiniz. Arkadaşlar çok iyi ve çok hızlı gitmedik mi? İkinci turumuzun da sonuna geldik ve son harfimiz İpek için geliyor.
Evet.
Rayın R'si.
Rayın R'si yüz on puan değerinde ve deyimlerden geliyor sorumuz. Düşüncesizce davranışta bulunmak anlamındaki deyimdir. Aklını nokta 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 yemek. Süremiz başladı.
Peynir ekmekle yemek.
Cevap doğruysa yüz on puanı kumbaramıza ekleyip finale gider miyiz görelim. Bravo! <laughs> Arkadaşlar hemen kumbaramıza gitmek istiyorum. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Kumbaramızda bin altı yüz kırk puanımız var arkadaşlar ve sadece sekiz yüz altmış puana ihtiyacımız var. Yani bu da demek oluyor ki finalde eğer beş soru cevaplarsak ödül bizim. O zaman hızlıca finale gidelim mi?
Gidelim.
Gidelim.
Finale gidiyoruz.